Bir elimde iPhone on beş Pro Max, diğer elimde de iPhone on dört Pro Max. Peki iPhone on beş Pro Max ile on dört Pro Max arasındaki farklar neler? on dört Pro Max'ten on beş Pro Max'e geçmeye değer mi? Uzun ve detaylı bir video sizlerle beraber olacak. Merak ettiğiniz tüm soruların cevabı bu videoda olacak. Şimdi dilerseniz on beş Pro Max ile on dört Pro Max'i karşılaştırmaya başlayalım. iPhone on beş Pro Max tanıtıldı ve biz de ShiftDelete nokta net ekranlarında oldukça detaylı bir şekilde incelemesine yer verdik. iPhone on beş Pro Max incelemesini izlemediyseniz onu da YouTube kartlardan izleyebilirsiniz. iPhone on dört Pro Max'in çıkmasının üzerinden bir sene gibi bir süre geçti. Yine oldukça iyi bir telefon ama tabi üzerine on beş Pro Max çıktı. Peki on dört Pro Max'i olanlar iPhone on beş Pro Max'e geçmeliler mi? Ne gibi farklılıklar yaşayacaklar? Ayrıca sıfırdan yeni bir telefon almayı düşünenler için de iPhone on beş Pro Max ile on dört Pro Max arasındaki farklılıklar neler? Bu videoda en ince detaylarına kadar sizlere anlatacağım. Şimdi dilerseniz tasarım farklılıklarıyla videomuza başlayalım. iki yüz kırk gram ağırlığa sahip olan iPhone on dört Pro Max'e göre titanyum malzeme ile beraber daha hafifleyen iPhone on beş Pro Max iki yüz yirmi bir gram ağırlığa sahip. Hafifleyen on beş Pro Max on dört Pro Max'e göre biraz daha kalınlaşmış. yedi nokta dokuz milimetreden sekiz nokta yirmi beş milimetreye çıkan kalınlık telefonun kenarlarının biraz daha ovalleşmesinden ötürü hissedilmiyor. Havacılık ve uzay endüstrisinde kullanılan titanyum iPhone on beş Pro Max'i daha sağlam ve daha hafif kılıyor. iPhone on beş Pro Max'in dışında beşinci sınıf titanyum malzeme kullanan Apple, telefonun iç iskeletinde ise yüzde yüz geri dönüştürülmüş alüminyum kullanıyor. Hem kullanılan arka cam hem de iskelet yapısındaki değişimler iPhone on dört Pro Max'e göre on beş Pro Max'in arka cam değişim ücretini de ucuzlatan bir etmen oldu. on dört Pro Max'te arka cam değişim ücreti yirmi sekiz bin dört yüz elli üç T L iken on beş Pro Max'te bu ücret altı bin yedi yüz otuz bir T L'ye düşmüş durumda. İki telefonun kasa yapısına bakacak olduğumuzda özellikle titanyum bölgeler paslanmaz çeliğe göre daha kaliteli bir hissiyat uyandırıyor. Özellikle kenarların daha oval olması on beş Pro Max'in tutuş hissini daha iyi bir hale getiriyor. on dört Pro Max ile on beş Pro Max arasında çok ciddi fiziksel farklılıklar yok. Ama olan fiziksel farklılıkların en büyüğü ise aksiyon butonu. Pro olmayan iPhone on beş ve daha önceki iPhone modellerinde telefonu sessize aldığımız bir anahtar kullanan Apple artık aksiyon butonuna yer veriyor. Bu aksiyon butonuna atadığınız görev butona basılı tuttuktan sonra direkt aktif oluyor. Yani sadece sessize almak için kullanmayacaksınız. Kameraya tıklamak için de, kameraya girmek için de ya da başka bir uygulamaya girmek için de aksiyon butonunu kullanabiliyorsunuz iPhone on beş Pro Max'te.
Ben bir on dört Pro Max kullanıcısı olarak şunu denedim. Bu anahtarı kestirmeden görev atayabiliyor muyum diye baktım ama olmuyor arkadaşlar. Hani anahtarın on off durumuna belki bir ihtimal atayacaktım ama o olmuyor. Yani bu hayatınızda ne kadar büyük bir etkileşim fark yaratır bilmiyorum ama on dört Pro Max'te sessiz switch'i bulunuyor ve bunu herhangi bir şekilde görev atayamıyorsunuz. Ama on beş Pro Max'teki aksiyon butonuna hem sessize alma komutunu verebiliyorsunuz hem de başka uygulamaları çalıştırabilen komutlar atayabiliyorsunuz. iPhone on beş Pro Max'in bir diğer fiziksel ve özellik farkı ise artık Lightning portu yerine U S B Type-C portu ile beraber geliyor olması. iPhone on beş Pro modelleri U S B üç sıfır desteğiyle beraber geliyor. Daha yüksek veri transfer hızlarına iPhone on beş Pro Max ile ulaşabilirsiniz. Fakat iPhone on dört Pro Max'e göre on beş Pro Max'in şarj olma süresinde çok ciddi bir fark yok. İki telefonda yüzde elli şarj seviyesine yarım saatte çıkıyor. Hangisi iPhone on beş Pro Max diye sorsam hepiniz düşünürsünüz. Şimdi gelelim ekranlara. İki telefonun da ekranına baktığımızda on dört Pro Max ile beraber hayatımıza giren, yani on dört Pro ailesiyle hayatımıza giren dinamik ada tasarımının on beş Pro Max ailesinde de direkt kullanıldığını görüyoruz. Ekran panelindeki özelliklere de baktığımızda çok ciddi bir özellik farkları yok. Zaten birazdan rakamlara değineceğim ama gözle görülebilen en büyük fark ise ekran çerçevelerindeki incelme. Çok ciddi bir incelme yok ama on dört Pro Max'e göre on beş Pro Max'in ekran çerçeveleri daha ince. yüzde seksen dokuz nokta sekiz ekran kasa oranına sahip olan iPhone on beş Pro Max, yüzde seksen sekiz nokta üç ekran kasa oranına sahip on dört Pro Max'e göre daha ince çerçevelere sahip. İki telefonun da ekran özelliklerine baktığımızda altı nokta yedi inç büyüklüğünde L T P O Super Retina X D R O L E D ekranın kullanıldığını görüyoruz ve iki ekranda yüz yirmi hertz desteğine sahip. Her zaman açık ekranla beraber bir yüz yirmi hertz arası dinamik ekran yenilemesi sunan telefonun ekranı ayrıca H D R on, Dolby Vision gibi destekleri de sahip. bin nit tipik, iki bin nit maksimum parlaklığa çıkan ekranın çözünürlüğü ise iki bin yedi yüz doksan altıya bin iki yüz doksan. Bu değerler genel olarak iPhone on dört Pro Max ile aynı. Evet arkadaşlar, herkesin merak ettiği ana geldik. A on yedi Pro ile A on altı Bionic işlemcisi arasında nasıl bir performans farkı var? iPhone on beş Pro Max on dört Pro Max'e göre gerçekten çok fazla ısınıyor mu? Çünkü on beş Pro Max ile ilgili ısı iddiaları da vardı. Onları da test ettik. Şimdi iki telefonda kullanılan farklı işlemcilerin özelliklerine bakalım. Ne gibi farklılıklar var onlara bakalım. Ardından test sonuçlarını sizlere anlatacağım ve ardından ısı test sonuçlarını göstereceğim. iPhone on beş Pro Max'e Apple'ın yeni işlemcisi A on yedi Pro güç veriyor. iPhone on dört Pro Max'e ise A on altı Bionic işlemcisi güç veriyor. A on yedi Pro üç nanometre teknolojisiyle üretiliyor. A on altı Bionic ise dört nanometre teknolojisiyle üretiliyor.
Üretilmiş. A on yedi Pro ve A on altı Bionic işlemcilerinin işlemci kısmına baktığımızda iki işlemcinin de altı çekirdekli olduğunu görüyoruz. Bu iki altı çekirdekli işlemcinin iki çekirdeği performans çekirdeği, diğer dört çekirdeği ise verimlilik çekirdeği olarak kullanılıyor. İşlemci tarafında fark az değil. Özellikle çoklu çekirdekli testlerde performans farkı RAM farkında kattığımızda biraz daha artıyor. Ama esas gelişim grafik birimi tarafında. A on yedi Pro içerisinde Ray Tracing desteğine sahip altı çekirdekli Apple G P U kullanılıyor. A on altı Bionic işlemcisinde ise beş çekirdekli Apple G P U kullanıyor. Zaten yüzde yirmi otuz arası bir grafik performans farkı var. Bunun yüzde yirmisini zaten çekirdek sayısındaki artışa, biraz da e, mimarisel gelişimlere bağladığımızda yüzde otuza varan grafik performansında fark göze çarpıyor. Zaten biraz da performans testlerine geçeceğim. iPhone on beş Pro Max sekiz gigabayt RAM ile beraber geliyor. iPhone on dört Pro Max'in RAM değeri ise altı gigabayt. Şu an App Store'da iPhone on dört Pro Max'i zorlayacak bir oyun, bir uygulama yok. iPhone on beş Pro Max ile iPhone on dört Pro Max arasında performans farkını tabii iki telefonda da oyun oynayıp sizlere gösterelim ama gözümüzle anlayabileceğimiz bir performans farkı şu anda yok. Ama önümüzdeki dönemde R T X destekli, Ray Tracing destekli yeni konsol seviyesinde oyunlar geldikçe A on yedi Pro'daki G P U'nun farkını daha da anlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi yüzde otuzluk bir performans artışı G P U tarafında var. Ayrıca Ray Tracing desteği de bizlere sunuluyor. Şimdi bu iki işlemci arasındaki performans farklarına yaptığımız performans testlerinde bakıyoruz. İlk testimiz Geekbench altı. Tek çekirdekte iki bin sekiz yüz seksen üç, çoklu çekirdekte de yedi bin yüz kırk dokuz puan alan on beş Pro Max aynı programın grafik birimi testinde ise yirmi yedi bin üç yüz yirmi bir puan aldı. Aynı testte iPhone on dört Pro Max tek çekirdekte iki bin altı yüz otuz sekiz, çoklu çekirdekte de altı bin dokuz yüz üç puan aldı. Grafik birimine baktığımızda ise yirmi iki bin yedi yüz otuz dört puan almış. Yani grafik skoruna baktığımızda neredeyse beş binlik bir fark var. Antutu'ya baktığımızda iPhone on beş Pro Max bir milyon beş yüz yetmiş yedi bin iki yüz elli sekiz skor alıyorken iPhone on dört Pro Max'in skoru ise bir milyon üç yüz seksen altı bin iki yüz altmış sekiz. Özellikle işlemcideki çok çekirdek performansının artması, grafik birimin artması ve RAM'in de iki gigabayt artması Antutu'da da performans farkı olarak karşımıza çıkıyor. üç D Mark Wildfire Unlimited stres testinde ise iPhone on beş Pro Max on beş bin beş yüz yirmi puan alıyorken iPhone on dört Pro Max aynı testte on iki bin üç yüz on sekiz puan elde etti. Bu testte genel olarak iPhone on beş Pro Max önde, fakat ilginç bir veri olarak stabilite verisinin iPhone on dört Pro Max'te daha yüksek olması bize ilginç bir veri olarak geldi. iPhone on beş Pro Max yeni bir cihaz olduğu için, yaklaşık bir, bir aylık, bir buçuk aylık geçmişe sahip olduğu için yazılım güncellemeleri cihaz için çıktıkça, geliştikçe bu stabilite puanının da artacağını düşünüyorum. Son testimiz ise G F X Bench. G F X Bench'te özellikle oyun performansını Test edebildiğimiz bir test. Yani buradaki skor farklılıkları sizin oyunlarda alacağınız F P S'lere benzer farklılıklar oluşturabilir. Bu testi önemsiyorum. Ekranda iki telefonda sonuçlarını görüyorsunuz ve iPhone on beş Pro Max daha önde bir deneyim bizlere sunuyor. Özellikle ilk testte beş altı F P S seviyesinde bir performans farkı var. Bu çok büyük bir performans farkı değil ama en iyisine sahip olmak isteyenleri etkileyebilecek bir fark olabilir. Performans karşılaştırmasının sonunda ise iPhone on beş Pro Max ne kadar ısınıyor kısmına geldik. Evet, iPhone on beş Pro ve on beş Pro Max'in çok ısındığına dair telefon çıktıktan sonra epey bir haber çıkmıştı. Apple'da özellikle geliştirdiği güncellemelerden sonra yazılım güncelleştirmeleriyle beraber bu ısı sorununu çözdüğünü açıkladı ki ben de telefon ilk geldiğinden beri kullanıyorum. Özellikle son iki güncellemeden sonra ısı seviyeleri normal seviyelere inmiş durumda. Yani on dört Pro Max ile on beş Pro Max'i karşılaştırdığınızda çok büyük bir ısı farkı yok. Peki gelelim bizim test sonuçlarımız neymiş? İki telefonda da teste başlamadan önce ısıyı ölçtük. Ekranda siz de görüyorsunuz yirmi dokuz otuz derece gibi aralıkta iki telefonda veri verdi. Testin ilk beş dakikasında benzer ısınma sonuçlarını gösteren on beş Pro Max ve on dört Pro Max'te test uzadıkça iPhone on beş Pro Max'in yaklaşık iki dereceye varan daha yüksek sıcaklıklara çıktığını gördük. Genellikle bir derece daha sıcak çalışıyor diyebilirim on beş Pro Max ama kullanılan uygulama oyuna göre bu ısı dereceleri artabiliyor. Mesela P U B G oynadığınızda on beş Pro Max ve on dört Pro Max hiç ısınmıyor. Ama bir CapCut'ta büyük bir projeye çıktı aldığınızda, derlediğinizde telefon ısınabiliyor. Ya da yoğun bir dört K altmış F P S video kaydı yaptığınızda ısınmada farklılıklar olabiliyor. Dediğim gibi uygulamadan uygulamaya, süreden süreye ısınma fark ediyor. Dediğim gibi on dört Pro Max'e göre çok serin bir telefon değil ama on dört Pro Max'e göre de cayır cayır yanan bir telefon değil. Arada yük durumunda ve süre uzadıkça bir iki derece arası fark var. Evet, geldik kamera karşılaştırmasına. on beş Pro Max ile on dört Pro Max arasında nasıl bir kamera farkı sizleri bekliyor? Bazı izleyenler sırf burayı bekliyordu. Merakla burayı bekliyordu. Çünkü bazı kullanıcıların ekran umurunda değil ya da işlemcideki performans çok da umurunda değil. Zaten Apple'ın en güçlü telefonu performans gösterecektir. Hani oradaki puan farklılıkları çok da ilginizi çekmiyor olabilir. Benim ilgimi kamera çekiyor diye olabilirsiniz. Şimdi bu kısımlar sizin için. on beş Pro Max ile on dört Pro Max'in arka kameralarına baktığımızda yine arkada üçlü kamera diziliminin devam ettiğini görüyoruz. Tabi bazı farklılıklar var. iPhone on dört Pro Max'te kırk sekiz megapiksel kamera kullanan Apple, iPhone on beş Pro Max'te de kırk sekiz megapiksellik kamerayı kullanıyor. İki kamera ile RAW formatında kırk sekiz megapiksel fotoğraf çektiğinizde normal ışık şartlarında çok büyük bir fark göze çarpmıyor. Fakat on dört Pro Max ile on beş Pro Max'i hiçbir ayar yapmadan sadece fotoğraf çektiğinizde iPhone on dört Pro Max on iki megapiksel çözünürlüğünde fotoğraf çekiyorken iPhone on beş Pro Max yirmi dört kırk sekiz megapiksel seviyesinde fotoğraf çekebiliyor ve bu da özellikle fotoğrafları yaklaştırdığınızda kalite farkını artırıyor. Ama şunun altını tekrardan çizeyim. on dört Pro Max ile de on beş Pro Max ile de kırk sekiz megapikselde RAW formatında fotoğraf çektiğinizde çok düşük ışıkları gitmediğinizde arada göze değer bir fark bence yok. Ekranda farkları siz de görüyorsunuz. iPhone on beş Pro Max'te kullanılan ana kamera kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde yirmi dört milimetre f bir nokta yetmiş sekiz diyafram değerine sahip olan bu ana kamera yirmi dört, yirmi sekiz ve otuz beş milimetrelik fotoğraflar çekebiliyor. Aynı lenste farklı milimetre değerleriyle çekim yapmak için kamera uygulamasında bir x'in üzerine tekrar basmanız yeterli. iPhone on beş Pro Max yirmi dört milimetrede kırk sekiz megapiksel, yirmi sekiz milimetrede otuz beş megapiksel, otuz beş milimetre modda ise yirmi dört megapiksel çözünürlüğünde fotoğraflar çekebiliyor. iPhone on dört Pro Max'in ana kamerasına geldiğimizde yine kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde ve f bir yetmiş sekiz diyafram değerine sahip ana kamerayı görüyoruz. Kamera özellikleri benziyor fakat sensörde yapılan iyileştirmelerle beraber farklı milimetre değerlerinde daha yüksek megapiksel çözünürlükte fotoğraf çekebilmesi iPhone on beş Pro Max'in hanesine avantaj olarak ekleniyor. Dediğim gibi iPhone on dört Pro Max de kırk sekiz megapiksel ama hiçbir ayar yapmadığınızda, kamera uygulamasına girdiğinizde ve fotoğraf çektiğinizde on iki megapiksel fotoğraf çekiyor. Arada oluşan o megapiksel farkı özellikle fotoğrafı yaklaştırdığınızda size on beş Pro Max ne kadar iyi fotoğraf çekiyormuş dedirtiyor. Doğru ama ikisini de kırk sekiz megapiksele aldığınızda bu kadar fark yok. Ve geliyoruz geniş açılı kameralara. İki modelde de on iki megapiksel çözünürlüğündeki ultra geniş açılı kamera on üç milimetre ve f iki nokta iki diyafram değerine sahip. Böylece iki telefonla yüz yirmi derece görüş alanına sahip ultra geniş açılı fotoğraflar çekebiliyor. İki telefonun da geniş açılı lensleriyle çektiğimiz fotoğraflarda çok ciddi bir kalite farkı yok. Hatta benzer sonuçlar veriyor. Ve gelelim telefoto lense, yani üçüncü kameramıza. En büyük fark telefoto lenste var diyebiliriz. on dört Pro Max üç kata kadar yakınlaştırabiliyordu optik olarak. on beş Pro Max ise beş kata kadar yaklaştırıyor optik olarak. Tabi dijital optik toplamda yirmi beş kata kadar yaklaştırmayı on beş Pro Max ile yapabiliyorsunuz ve on beş kat seviyesinde, yirmi kat seviyesinde görüntü dijital yakınlaştırmayla beraber çok bozulmuyor. Yapay zeka ile de beraber toparlıyor. Telefoto kameralarında baktığımızda on beş Pro Max'in yaklaştırma noktasında ciddi avantajın olduğunu söyleyebilir. Ayrıca ek bir bilgi vereyim. on dört Pro Max ile on dört Pro arasında optik yakınlaştırma farkı yoktu. Ama on beş Pro ile on beş Pro Max arasında üç kata kadar, beş kata kadar farkı var. Yani on dört Pro Max ile on beş Pro arasında optik yakınlaştırma farkı yok. Ama on dört Pro Max ile on beş Pro Max arasında bu fark var. Onu da parantez içinde söylemiş olayım. iPhone on dört Pro Max'te kullanılan telefoto lens on iki megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta sekiz diyafram değerine sahip. Bu lens üç kata kadar yaklaştırma özelliği sunduğu için yetmiş yedi milimetrelik bir lens kullanıyor. on beş Pro Max'te kullanılan telefoto lens on iki megapiksel çözünürlüğünde ve yine f iki nokta sekiz diyafram değerine sahip. beş kata kadar yaklaşabilen lensin milimetre değeri ise yüz yirmi milimetre.
iPhone on beş Pro Max'te bir diğer geliştirme ise portre modunda karşımıza çıkıyor. Portre moduna geçiş yapmadan hem ön hem de arka kamera çekilecek nesneyi tanıyor ve otomatik olarak portre moduna geçiş yapıyor. Portre olarak çekilen fotoğrafların arka kısmındaki bulanık alanı ise daha sonra galeride değiştirebiliyorsunuz. iPhone on dört Pro Max ile kabağı çektiğimde otomatik olarak portre moduna geçmediği için on beş Pro Max'in otomatik portre moduna geçen fotoğrafıyla karşılaştırdığımızda ciddi bir fark göze çarpıyor. Ama on dört Pro Max'i portre moduna alıp aynı kareyi çektiğimizde ciddi bir fark göze çarpmıyor. iPhone on dört Pro Max ile on beş Pro Max'i kameralarını karşılaştırdığınızda, özellikle fotoğraf çektiğinizde genel olarak çok çok büyük farklılıklar hissetmeseniz de farklılıklar hissediliyor. Ama en büyük göze çarpan farklılık ise düşük ışıkta karşımıza çıkıyor. Apple yaptığı geliştirmelerle beraber düşük ışıktaki performansı daha da geliştirmiş. Özellikle hava kararmaya başladıktan sonra akşamüstü ve sonrasında on beş Pro Max'in daha iyi fotoğraflar çektiğini söyleyebilirim ama tabii on dört Pro Max'i de çok öldürmemek gerekiyor. O da güzel işler yapıyor. on beş Pro Max fotoğrafı çektikten sonra yapay zeka bir güzelleştirme yapıyor, fotoğrafı işliyor ve işte ondan sonra o fark ortaya çıkıyor. Yoksa on dört Pro Max de kötü fotoğraf çekmiyor ama on beş Pro Max'in dokunuşları daha bir fotoğrafı güzelleştiriyor. Ve gelelim ön kameraya. Hepimiz ön kamerayı çok kullanıyoruz selfie'lerle. Apple ön kamera tarafında çok ciddi bir iyileştirme bizlere sunmuyor. İki telefonun da ön kamera özellikleri birbirine benzer. on iki megapiksel çözünürlüğüne f bir dokuz diyafram değerine sahip yirmi üç milimetrelik geniş açılı lens iki telefonda da kullanılıyor. Burada yine farkı yazılımsal olarak hissediyorsunuz. iPhone on beş Pro Max doğrudan portre moduna geçtiği için sizi tanıdığınızda portreye geçiyor. on dört Pro Max ile kendinize baktığınızda ise herhangi bir şekilde portre moduna almadığınız zaman portre moduna geçmiyor. O yüzden iki telefonun kamerasını hiçbir şey yapmadan açtığınızda fark varmış gibi görüyorsunuz. Ama İkisini de portre moduna aldığınızda o fark gene ortadan kalkıyor. Ve gelelim video tarafına. iPhone on beş Pro Max'in video yeteneklerine log video kayıt özelliği geldi. Log video ile beraber profesyonel videolar çekebiliyorsunuz. Nasıl profesyonel videolar çekiyorsunuz? Normal videoyu çektiğinizde zaten görüntü oluyor. Ama log video çektiğinizde daha grimsi, siyah beyaza yakın bir video çekiyorsunuz ve bunu daha sonra renklendiriyorsunuz ve daha sinematik kareler yakalayabiliyorsunuz. Bu oldukça önemli bir özellik ve çok daha gelişmiş sonuçlar çıkartabiliyorsunuz. Video tarafında bir diğer özellik ise iPhone on beş Pro Max'e gelen mekansal video kayıt özelliği. Özellikle A R cihazlarla ki gelecek olan Apple Vision'la beraber insanlar videoları izlemek istediğinde mekansal videolar çok daha avantajlı olacak. Çünkü bir gözlük taktığınızda gözlükte normal gördüğünüz açıdan çok daha fazla açıyı gördüğünüz videolar çekmeniz gerekiyor.
Mekansal videoda buna olanak sağlıyor. Yani on dört Pro Max'iniz varsa ve mekansal olmayan normal bir video çektiğinizde gözlükte sadece bir açıdan göreceksiniz. Ama on beş Pro Max ile mekansal video çektiğinizde Apple Vision'a bu videoyu attığınızda baktınız burayı da görüyor. Daha geniş bir alanı sanki o alanda yaşıyormuş gibi hissettirebiliyorsunuz. Tabi normal video özellikleri arasında bu saydığım özelliklerin haricinde çok bir fark yok. Ekranda örnekleri siz de görüyorsunuz tabi. Ne kadar fark yok. Siz de aşağı yorumlarınızı yapın. Hem fotoğraf hem video örneklerine yorum yapın arkadaşlar. Ben yorumlarımı sizle beraber videoda yapıyorum ama sizin de görüşlerinizi, yorumlarınızı yorumlara bekliyorum arkadaşlar. İki telefon da dört K yirmi dört, yirmi beş, otuz ve altmış F P S video kaydı yapabiliyor. Full H D'de ise yirmi beş, otuz, altmış, yüz yirmi ve iki yüz kırk F P S video kaydı yapabiliyor. İki telefonla video kayıtlarını on bit H D R, Dolby Vision H D R ve stereo ses kaydı yaparak alabiliyor. İki telefon da sinematik modda dört K yirmi dört ve otuz F P S kayıtlara izin veriyor. Evet arkadaşlar, kamera ve video kısmının sonuna geldik. Ben de yorumumu paylaşayım. Tabi sizin de az önce söylediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu da beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. on dört Pro Max zaten güzel video çekiyordu. Güzel fotoğraf çekiyordu. Hala çekiyor. Ya bazı özellikler vardı. Şu da olsa iyi olurdu dediğimiz, mesela beş kata kadar yaklaştırma. Hatta daha da fazla olsa hayır demem. on beş Pro Max'e bu özellikler eklenmiş. İşte log video kaydı eklenmiş. Daha fazla yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Düşük ışık performansı daha geliştirilmiş. Yapay zeka kullanımı daha mantıklı hale gelmiş ve sizin telefonda fotoğraf çekmeden önce sürekli bir ayar yapmanız, bir yere girmenizi ortadan kaldırıyor. Dediğim gibi on dört Pro Max kırk sekiz megapiksel ama fotoğrafı on iki çekiyor. Siz anca ayarlardan RAW'u açıp kırk sekiz çekmeniz gerekiyor. Ama on beş Pro Max zaten kırk sekiz çekecek. Ya da iki arkadaşınızla fotoğraf çekeceksiniz ya da biri sadece sizi çekecek. Otomatikman portreye giriyor. Sizin ayarlardan portreye girmenize gerek yok. Evet, bunları yaptıktan sonra çıkan sonuç birbirine benzer ama hiçbir işlem yapmadan iki telefonla çektiğiniz fotoğraf ve videolarda biraz fark bunlardan dolayı artıyor gibi gözüküyor. Ama tabi hakkını verdiğinizde, tüm ayarları eşitlediğinizde fark o kadar da fazla da değil. Ve gelelim son kısmımıza, pile. iPhone Pro Max serisi zaten pil konusunda en iyi modeller. on dört Pro Max'in pil süresinden ben çok memnunum. Bir günü çok rahatlıkla görüyor. Hatta bir günü geçebiliyorsunuz da kullanıma bağlı olmak üzere. on beş Pro Max'in de pil performansı çok iyi. Hatta size şöyle bir bilgi vereyim. Yaptığımız üç D Mark testinde iki telefonda yüzde yüzdeydi ve ikisinin de test bitiş skorunda pil seviyeleri aynı kaldı. Yani gözle görülür çok ciddi bir performans farkı yok bataryalarında ama tabi normal kullanımda on beş Pro Max'in pili biraz daha iyi gidiyor. Bunun da sebebi üç nanometre teknolojisiyle üretilen işlemci ve biraz büyüyen batarya teorik olarak on beş Pro Max'i pil konusunda biraz daha avantajlı kılıyor. on dört Pro Max'teki dört bin üç yüz yirmi üç miliamperlik batarya on beş Pro Max'te dört bin dört yüz kırk bir miliampere çıkmış durumda. İki telefon da kablo ile yarım saatte yüzde elli şarj oluyor. iPhone on beş Pro Max Type-C ile beraber başka bir telefonu dört buçuk watt gücünde şarj edebiliyor. Yani bir nevi powerbank gibi kullanabiliyorsunuz. on dört Pro Max'e göre on beş Pro Max'in bir avantajı da bu. İki telefonda da on beş watt'a kadar kablosuz MagSafe destekli şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca yedi buçuk watt'lık Qi Q I kablosuz şarj, e, standardında desteklediğini söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videonun son kısmında tekrar hatırlatıyorum, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Ben bir iPhone on dört Pro Max kullanıcısı olarak on beş Pro Max'e geçmek için çok acele eder miydim? Çok acele etmezdim. Çünkü hayatımı tamamen yenileyecek, vay dedirtecek özellik farklılıkları yok. Ama on dört Pro Max'i kullanırken ya şu da şöyle olabilirdi dediğiniz şeyler on beş Pro Max'te düzeltilmiş. Ve on beş Pro Max'i Apple iPhone on dört Pro Max'i de aynı fiyattan lanse etti global olarak baktığınızda. Dolar olarak baktığınızda on beş Pro Max ile on dört Pro Max'in ilk çıkış fiyatları aynı. Durum böyle olduğunda sıfır bir telefon alacaksanız tabii ki de on dört Pro Max yerine on beş Pro Max'i tercih etmek daha avantajlı olacaktır. Tabii daha ucuza on dört Pro Max bulabiliyorsanız, burada maddi kaygılarınız varsa orada sizin beklentilerinize göre on dört Pro Max'i tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi benzer fiyatlarda daha yeni teknoloji on beş Pro Max'i tercih ederdim. Özellikle video içerik üreticileri için güzel geliştirmeler yapılmış. Sizin de görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu oldukça uzun yaptım çünkü bu video bir iki yıl boyunca izlenecek. İnsanlar hem on dört Pro Max kullanıcıları on beş Pro Max'e geçsem mi diye düşünüyorlar. Hem yeni alacak bir kişi ikisi arasından hangisini alayım diye düşünüyor olabilir. Ben herkese cevap verebilecek bir video yaptığımı düşünüyorum. Görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.